Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. İslam karşıtı uygulamalarla sık sık gündeme gelen Fransa, bu tutumuna bir yenisini ekledi. Fransız Senatosu, İslam karşıtlığına yasal zemin kazandıracağı gerekçesiyle eleştirilen ayrılıkçı yasa tasarısında Müslümanlara ve özellikle başörtülü kadınlara yönelik yasakları genişletti. Tasarı, Ulusal Meclis'in ardından Senato'da yüz dokuza karşı iki yüz sekiz oyla kabul edildi. Tasarı ikinci kez mecliste oylanacak. Fransa, bu kez çerçeveyi daha geniş tutarak siyasal İslam ve İslamcı ayrılıkçılıkla mücadele kisvesi altında ülkedeki Müslümanları daha da baskı altında tutacağı gerekçesiyle eleştirilirken, Merkez Sağ Cumhuriyetçiler Partisi'nin çoğunlukta olduğu Senato'daki oylamada tasarıya Müslümanlara ve özellikle başörtülü kadınlara yönelik daha da kısıtlayıcı maddeler eklendi. Tasarı çerçevesinde Senato'da yapılan tartışmaların merkezinde başörtüsünün yer alması dikkat çekti. Senato'da tasarıya, okul gezilerinde öğrencilere refakat eden annelerin ve on sekiz yaşından küçük kız çocuklarının kamuya açık alanlarda başörtüsü takmalarını, havuzlarda tesettür mayo giyilmesini yasaklayan maddelerin eklenmesine karar verildi. Belediye başkanlarına belediyedeki nikah merasimlerinde Fransa ile Avrupa Birliği bayrağı dışındaki yabancı ülkelerin bayraklarını bulundurmayı yasaklama yetkisi verilmesi, resmi spor müsabakalarında başörtüsünün yasaklanması, ülkede yaşayan ve Cumhuriyetin ilkelerine açık şekilde karşı çıkan yabancılara oturum belgesi verilmemesi veya mevcutların yenilenmemesi ile üniversite koridorlarında ibadetin yasaklanması Senato'da tasarıya eklenmesine karar verilen diğer maddeler oldu. Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in, Strasbourg Belediyesi'nin kentte Fransa İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Eyüp Sultan Camisi'nin inşaatı için para yardımı kararına ve C M P'nin Albertville'de özel okul açmasına karşı çıkmasının ardından, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un isteğiyle tasarıya Senato'da iki madde eklendi. Bu iki madde, belediyelere ibadethanelere yapılacak maddi yardımların valilere üç ay önceden bildirilmesi zorunluluğu getiriyor ve valilere, Fransa'ya düşman yabancı ülkelerin desteklediği özel okulların açılmasını engelleme yetkisi veriyor. elli bir maddeden oluşan tasarı ile ele alınan başlıca konular arasında da, kamu hizmetinde tarafsızlık ve cumhuriyet değerleri ile prensiplerine uygunluk, çok eşlilik ve zorla evlendirme, uzaktan eğitimin kısıtlanması, özel okulların durumunun gözden geçirilmesi, derneklerin hem faaliyet hem finansal anlamda denetlenebilir olması yer alıyor. Tasarı, herhangi bir kişiye karşı şiddete teşvik eden veya cinsiyeti nedeniyle ayrımcılık yapan dini derneklerin kapatılmasını mümkün kılıyor.
Kamu görevlilerine dini gerekçeyle tehdit, şiddet ve hakaret edenlerin beş yıl hapis ve yetmiş beş bin euro ile cezalandırılmasına, bu eylemi gerçekleştiren yabancının ise süreli veya süresiz sınır dışı edilmesine imkan veren tasarı, Müslüman dahil dini derneklere yurt dışından on bin euro üzerinde bağış yapılması halinde bunun kaynağının açıklanmasını, bu kurala uyulmaması halinde üç bin yedi yüz elli euro ceza uygulanmasını öngörüyor. Tasarıda, derneklerin denetiminin artacağı, bu denetimin idari, mali ve faaliyet içeriği alanında olacağı belirtiliyor. Tasarıya göre üç on altı yaş arası çocuklara örgün eğitimi zorunlu kılıyor, ancak sağlık veya istisnai durumlar söz konusu olduğunda devletin izniyle evde eğitim seçeneğini serbest bırakıyor. Sosyal medyada bir kişinin hayatını riske atacak şekilde aile, özel ve iş hayatına ilişkin bilgilerini paylaşana üç yıl hapis ve kırk beş bin euro ceza öngören tasarıda, hayatı tehlikeye atılan kişinin memur, on sekiz yaşından küçük ve seçilmiş ise söz konusu hapis cezasının beş yıla çıkacağı belirtiliyor. Tasarı, çok eşlilik, zorla evlendirme ve bekaret raporunun tıbbi zorunluluk halleri dışında yasaklanmasını öngörüyor. Bir kişiye karşı kin veya nefretin teşvik edildiği cami ve ibadethanenin iki ay süreliğine kapatılacağı ifade edilen tasarıya göre ayrımcılık, nefret, şiddet veya terör eylemlerine teşvik ettiği gerekçesiyle ceza alan kişilerin ibadet yerlerinde bulunması yasaklanabilecek. Tasarı, Fransız yasalarına göre kurulan her derneğin Fransa'nın ilke ve değerlerine, özellikle insan onuruna saygı, kadın ve erkek eşitliği ilkesi, nefretin reddi ve toplum düzenine saygılı olacağını beyan etmek zorunda olduğu, bunu beyan etmeyen ve ayrılıkçı faaliyetlerde bulunan derneklerin devletten hibe alamayacağını ifade ediyor. Ülkede kurulan özel okullarda aykırı unsur tespit edilmesi halinde kapanabileceği, belirtilen eksiklerin giderilmemesi halinde okulun yetkilisine bir yıl hapis ve on beş bin euro para cezası verileceği ifade edilen tasarıya göre, dini derneklerin beş yılda bir devlet tarafından dini niteliğe haiz olduklarının onaylanması gerekiyor. Bu durumda birçok dernek, yurt dışından düzenli finansman aldığı ve kişiler çalıştırdığı için, kamu düzenine aykırı olduğu gerekçesiyle onay alamayabilir. Tasarıya dini dernekler bünyesinde siyasi toplantı yasaklarına siyasi propaganda yapılması ve afişler asılması yasağı eklendi. Ayrıca dini derneklere ait binalarda herhangi bir ülkenin seçimleri için oy kullanılmasının yasaklanmasını öngören tasarıya göre, dini olmayan derneklerin halka açık yerlerde ibadet yapabilmesi için tüzüğe ilgili ibadetin eklenmesi gerekiyor, aksi halde dernek ceza alacak.
Örneğin, dini olmayan bir dernek, bayram namazı kıldırırsa ve bu tüzüğünde yoksa veya tüzüğüne bayramlarda halka açık namazı eklemiş, ancak yanında Kur'an kursu da verirse ceza alacak. Tasarıda, terör suçundan hüküm giyen kişilerin on yıl süreyle dini derneklerde yönetici olmasının engelleneceği belirtiliyor. Fransa'da sosyoloji alanında yaptığı çalışmalarla bilinen Provence Üniversitesi öğretim üyesi Raphaël Liogier, ayrılıkçı yasa tasarısı, Fransız devletinin cumhuriyet prensiplerinden ayrışmasıdır. Bu tasarı, bizi cumhuriyetten uzaklaştırıyor, değerlendirmesinde bulundu. Tasarıyla dinlerin ve özellikle İslam'ın, Fransa Cumhuriyeti ile sorunu olmadığını göstermesi gerektiğini belirten Liogier, Senato'da kabul edilen maddelere tepki göstererek şunları söyledi. Yasa tasarısı, toplumları hedef alan ve otoriter bir tasarıdır. Devlet demokrasiden çıktı. Demokrasi sadece çoğunluk olmak anlamına gelmiyor, aynı zamanda azınlıklara zulmetmemektir. Keyfi bir şekilde alınan kurallara göre davranmayanlara zulmediliyor. Havuza sebebi ne olursa olsun istediği mayo ile gelmesini yasaklamak keyfi karardır. Genç kızların sokaklarda ve kamuya açık alanlarda başörtüsünü takmasını yasaklamak skandaldır. Bu cumhuriyetin prensiplerine, anayasaya ve kamusal özgürlüklere aykırıdır. Üniversitelerin koridorlarında ibadetin yasaklanmaması gerektiğini ifade eden Liogier, bu maddeler ulusal mecliste kabul edilmese bile senatonun bu maddeleri onaylaması çılgınlık. Bu maddeler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ve bu mahkemenin içtihatlarına aykırıdır, dedi. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.